Yani ben şimdi kimya şeyi yapabilirim bilmiyorum üstüne. <laughs>
Duydunuz mu? Şimdi başlayalım mı?
Sevimsiz bir Fransız hocam var.
Gülşah.
Evet. Evet.
Başlıyoruz. Ee, öncelikle hoş geldiniz. Çocuklarımıza sevdireceğiz inşallah dersimizi daha da.
Sevdi, evet.
<laughs> Ee, şimdi ilk olarak bir homojen çözelti hazırlayacağız.
Tamam.
Homojen çözeltimiz, e, hatırlıyor muyuz neydi homojen çözeltimiz?
Hatırlıyorum.
Neydi?
Hayır, şimdi homojen.
Kurtar beni. <laughs> Ben cevap veremem buna.
Metalle metalin tepkimesi değil mi?
Homojen çözelti tek bir madde gibi duruyordu.
Ben buradan metalle metal değil mi?
Şimdi e, su koydum ben buna.
Hı hı.
Biraz da etil alkol koydum. Birebir oranda hazırlıyorum. yüz mililitre. yüz mililitre ölçmek ister misiniz?
Tabii.
Şuraya kadar üstünde yazıyor. Evet, kokusu da geldi alkolümüzün.
Evet. Buna mı koyuyorum?
Ha, buna koyalım. yüzde doksan sekiz saflıkta.
Uf, felaket, evet.
<laughs> Şu anda çözeltimiz sade içersek olur.
Bununla sarhoş olur muyuz?
<laughs> Bakın homojen oldu. Yani hiçbir şey göremiyorum. Etil alkolü suyu göremiyorum.
Peki.
İçine biraz da tuz katıyorum. Yine bu da homojen olacak. Tuzu göremeyeceğim. Sizden şöyle
Tamam. Ne kadar katıyorum?
Şimdi dersi.
bir kaşık yeter.
Ha, bir kaşık.
Hı hı. Yanınızda para var mı?
Böyle yeter mi hocam?
Nakit.
Yeter.
Nakit mi?
Nasıl?
Ee,
Karıştırıyor muyum?
Olur.
kağıt mı?
Kağıt para.
Var hocam.
Tamam. Bende var sanırım. Şimdi paramızı yakacağız. Çok paramız var.
<laughs>
Yakacağız bunu. Şöyle aldım. Bunu böyle suda daldırdım. Siz de şuradan kibritle bir çakın buna lütfen.
Parayı da yakmak nedir ya? Yani hani hakikaten kolay kazanılmıyor hocam o.
<laughs> Evet. O yüzden küçük seçtik.
<laughs> Yani hakikaten.
Hocam,
Patlamayız değil mi Ayşe Hocam?
Bakacağız.
keşke bana verseydiniz.
Keşke çakmak mı ayarlasaydım? Evet, parayı yaktık şu anda.
Yok, yakamadık. Yaktık mı?
Yaktık.
Yaktık paramız ama yanmadı. Niye yanmadı? Bitti, yanmadı.
Ha, yanmadı.
Evet. Neden yanmadı acaba?
Alkol, malkol. Ay çok mutlu oldum bu arada yanmadığına.
Evet, e, çünkü yanan alkoldü. Alkol uçucu olduğu için e, alkol, e, para yerine alkol yandı.
Hmm.
Bunun hilesi alkolün uçucu olması. Birinci deneyimiz bu.
Aa. Ne güzel vallahi. Müthiş. Şuraya mı koyuyorum? Yok.
Ona için başka bir şey yapalım.
Başka şey koyacağız.
Bununla da şimdi yapay volkan yapacağız.
Peki tamam. Ha, üstünde gitti yani.
<laughs> Evet, yapay volkan yapacağız.
Ne yapacağız? Yapay volkan yapacağız.
Şimdi buna da şöyle yarısına kadar.
Bu nedir bu?
Onun ismi yazıyor. Nedir rica etsek?
Amonyum dikromat.
Evet, amonyum dikromat.
Nedir amonyum dikromat?
Ee, ya kibri, kibritin ucunda yapılır daha çok.
Aa,
Evet, yanıcı bir madde,
Öyle maddede.
ne kadar koyuyorum?
bileşiktir. Yarısına kadar doldurabiliriz.
Ne kadar koyayım.
Biliyorum.
Bu da magnezyum şeridi. Hep iki A grubunda olur, işte tel ve levha haline getirilir, e, metaldir falan dediğimiz elementimizin görünüşü bu. Havai fişek yapımında kullanılır magnezyum.
Yeter mi hocam bu? Biraz daha mı koyayım?
Şimdi koyalım, malzememiz var.
Koyayım.
Tamamdır. Bırakalım.
Tamam.
Şimdi amonyum dikromat hemen yükseltgenebilen bir madde.
Hı.
Yandığı zaman e, egzotermik, yani ısı vererek yanar. Biz içine bir de magnezyum şerit koyuyoruz parlak yansın diye. Bu da havai fişek yapımında kullanılır dedik.
Hı.
Şimdi bunu da pamuk daha güzel yakar diye pamuk seçtik. Siz böyle.
Peki.
Ben şimdi pamuğu yakacağım. Ortasını daldırın. Yakmaya çalışacağız onu. Bunun içine daldıralım.
Böyle.
Aha, iyice.
Böyle mi tutuyorum?
Hı hı, ateşle temasını sağlayalım. Başladı reaksiyon ama az oldu şu anda.
Wow.
Bir daha yakalım.
Çok güzel kokuyor yalnız. <laughs> Bende herhalde bir şey var. Yanmıyor.
Baştan pamuk alalım.
Olmadı mı?
Yani başladı ama daha hızlı olması gerekiyor. Ha, başladı. Başladı. Uzaklaşalım da biraz sıçrayacak çünkü. Bu da volkan gibi sürekli yanıyor.
Wow.
Egzotermik reaksiyon dediğimiz gibi.
Çok da güzel gözüküyor ama.
<laughs> Ee, birazdan magnezyum şeritle tutuşursa beyaz bir ışık göreceğiz. O da dediğim gibi havai fişek yapımında kullanılıyor.
Wow, müthiş. Çok güzel gözüküyor. Müthiş.
Ama magnezyumumuz daha tutuşmadı.
Wow. E, kenarda kaldı çünkü.
Evet. Birden beyaz parlayacaktı o da sanırım. Evet, o da yandı şu anda.
Wow.
Güzel.
Üzerinize <laughs> gelmesin fazla. Bu da volkan deneyi.
Çok güzel gözüktü.
İşte egzotermik reaksiyon nedir? Dışarıya ısı verir, o şekilde yanar.
Çok havalı, benim ikizler bunu görünce bayılacaklar vallahi.
Ee, <laughs> reaksiyonu başlatmamız gerekir bizim. Reaksiyonu başlattık, sonra belli bir süre devam etti.
Çok güzel.
Hop, bunu da şöyle temizleyelim. Yapalım mı bir tane daha?
Tamam.
Şeyi yapalım.
Neyi?
Ee, aşk ölçeri yapalım.
Aşkını mı ölçelim?
Ha, aşkını ölçeceksiniz peki.
Tamam. Eldivenleri çıkartalım.
Eldivensiz aşk, evet peki.
Tamam, o şimdi kendine gelir.
Bu nedir?
Ee, şimdi bu neyse, numarasını söylemeyeyim. Bakalım bir ölçsün önce aşkınızı.
Ha, peki tamam peki.
<laughs> Ses de çok güzel.
Koku geldi değil mi?
Evet, koku geldi.
Çok güzel bir görüntüsü ama.
Görüntüsü çok harika.
Hakikaten çok güzel.
Ne yaptınız? Ters mi çevirdiniz?
Hayır hocam.
Aşkım dayanamadı.
Arkadaşımızın sevgisi biraz fazla oldu da.
Evet, evet. Bayağı bir şu an kendine gelemedi.
Senin aşkın yüzünden oldu bunlar.
<laughs> Kendine gelemedi.
Alet kendini kapatmaya çok az kaldı.
Evet. Ters falan çevirmedin değil mi?
Yok hocam.
Aa. Şu an inmesi lazım.
Ne geliyor şimdi? Değil.
Öykü ne yaptın?
İniyor, iniyor.
Evet. Bunun tamamen inmesi gerekiyor.
Nasıl?
Hocam şu arada kaldı ya. İşte nasıl bir hale getirdiysek.
Hah, indi.
Biraz indi.
Evet, iniyor.
Baştan yakalamadı henüz. Öykü bir kere daha tut bakayım, senin vücut ısın yüksek herhalde. Resmen kaynıyor. Şu an bütün, bütün sıvıyı çıkarttı, evet.
Aşk böyle bir şey bak.
Bırak şimdi tekrar insin, kendine gelsin.
Evet, Öykü bayağı bir...
Öykü evet.
<laughs>
Aa, müthişsin Öykü.
<laughs>
Bu konuyu bir konuşalım Öykü
Hakikaten.
Evet.
seninle. <laughs>
Alet kendine gelemedi.
Ha,
Şey, soğuk bir ortama koyalım.
Soğutmaya çalışıyorlar. Bak gör. Bak gör.
ha, oldu herhalde. Yukarıya mı gitmesi lazım acaba? Aşağıda mı?
Aşağı inmesi gerekiyor. Biz buraları montajlarız.
Ne oluyor?
Aa, çok merak ediyordum ben şimdi. Aç görecektik.
İniyor sanırım.